Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Boom Beach bir başka bir nasıl desem dördüncü ya da beşinci, yok üçüncü ya da ikinci bölümünü çekiyoruz. Tam bilmiyorum. Bugün arkadaşlar biraz rahatsızım, o yüzden kusura bakmayın. Şunları bir toplayalım. Ondan sonra şunları en son geliştirdiğimiz neydi? Şu değildi. Şuydu herhalde. Evet. Yok, o da değilmiş. Radar mıydı? O da değil. Depolar yükselmiyor. Şu muydu? Allah Allah. Neyi yükselttiydik ya biz? He, bunu yükselteceğiz bu bölümde. Ne yükselttiğimizi unuttum arkadaşlar. Neyse başlayalım. Askerlerimiz. Bakayım. Değiştirme. Tamamdır. Evet, bir saldırıya gidelim. Şunu da şuradan alalım. Şunu şuradan, şunu şuradan. Şunu da şuradan alalım. Hangisini alsam, hangisini alsam, hangisini? Hangisini? Şunu seç. Oh, yaklaştık. Şimdi buradan şu kirpi köyü, koyu, kırpı koyu, kirpi koyu. Neyse. Ondan işte ya. Niye şimdi şey yapıyorsunuz ki bana? Hay anasını. Şunu şuraya. Şunu da şuraya atayım da. Arkadaşlar nefes oynuyordum. Ses azıcık kalmış. Bir dakika durun, kapatayım. Evet, kapattım. Bir şöyle. Heh. Şimdi şu temizlenmedi gitti ya. Öleceğiz mi? Arkadaşlar neyse çok yorgunum ya. Pat. Niye böyle oldu anlamadım ki. Normalde canı çok götürmesi lazım. Herhalde bu iyi bir köydü. Hadi şuradan bir çıplak adam. Şu memelerini yerim mesela, memelerini. 1173'e 428 çok güzel. Eve dönelim. Dolu diyor. Altınla yapabilecek bir şey. Odun. Hepsi bundan istiyor ya. Şunu geliştirelim. Allah vereceğim, yeter artık. Hilesini yapmayı düşünüyorum yeni telefonumda.
Orada olurken neyse. Şuradan bakayım. Niye altınımız yok hala anlamış değilim ya. Şu elmasları da alalım da. Neyse. Vallahi çok yorgunum arkadaşlar. Yorgun da değilim. Akşam geç uyudum. Şimdi kalkar kalkmaz video çekiyorum. Köy kaybedildi. Ne olmuş ki buraya? Anlamadım ki. Neyse. Bari o kadar altınımız var. Şuraları bari açalım ya. Şuraya mı saldırsak ki? Ben de güzel bir şey sandıydım. Kaç seviye bu? 2 seviye. Kötüymüş ya. Kötü kötü. Şuna bakayım. Buna saldırsak mı ki? Şuradan bir tane şöyle. Onu da şöyle. Yes be, son anda kazandık arkadaşlar. Şimdi bir kupa gibi madalya 1542 755. Tamam da geri dön. Savaşı çok güzel izledik. Herhalde çok sessiz oldu. Hemen geçelim şuradan, başka ne var? Bu bölüm belki olabilir arkadaşlar. Bunu yapsak mı ki? Dur ya, sonra yaparız. Yükselebilir diye herhalde onlar şöyle işaret koyuyor. Anladım. Bunlar da mı arttırılıyor ki? Neyse. Ben en çok bunu yükseltmeyi düşünüyorum. Ama bunlar yükselince ne geliyor ki? Bir geliyor. Neyse.
Şunlar öyle oldu arkadaşlar. Bence arkadaşlar ben de yorgunum. Belki sizler de yorgun olabilirsiniz. Siz belki yorgun olmayabilirsiniz. Çünkü siz canavar gibisiniz arkadaşlar. Bence bu bölümlük bu kadar olsun arkadaşlar. Bir dahaki bölümde daha iyisi, daha güzeller olsun. Vallahi arkadaşlar çok yorgunum, kusura bakmayın. Elimden gelen bu kadar bugünlük. Hoşça kalın. Videosuz.